En ucuz mobil tokenlarını sadece Viragame'den alabilirsiniz. Üstelik SameTV kodunu kullanarak %5 indirim kazanabilirsiniz. Bu fırsat 5 pakete kadar geçerli. Kaçırmayın.
Boş yapma,
Onun yeri tam orası aslında. Ha. Hareme koyacağım onu aslında. Tam yeri orası aslında. <laughs>
Dur dur dur. Şimdi abi ne yaptık? Bitirdik. Okçuyu bitirdik. Yani Sun Tzu'nun ırkının okçusunu, Ramses'in, Muğla'nın, Atilla'nın, ne bileyim Lubu'nun. Hani bitirdik de bitirdik. Şimdi geldik. Neye geldik? Bir bakıyorum. Eksikleri tamamlayacağım. Beklemeye abi Guan Yu'yu alıyorum. Durgavati alıyorum. Bunlar şey olarak alternatif komutanı olarak gördüğüm için sokmadım bile. Diğerlerini sokmuyorum var mı? Bir de şu köle amını. Neyse. Arthur'u hakkında. <laughs>
Ya Arthur çöp ya.
Çöp abi. Abi Arthur'u iyilemeyin şu an. Kötü yani Arthur. Abartmayın yani.
Arthur'u ben olsam bu listeye bile koymam.
Kötü. Yani atamıyoruz ki abi.
Bir şey
Ne atamıyorsun. Mor karakterlerin yanına koy işte.
Atılmıyor. Ha. Şöyle. Abi yine köle de dursun ya.
bunun üstüne Hannibal'la Mulan'la git kesersin zaten ikisini.
Ya ne Hannibal'ı ya?
Biri çakacak çarp.
Şeyle git ya. Bu mor komutanların random 3 komutanı birleştir. <laughs> Arthur'u keser abi. Hem fikir miyiz bunda? Bak. Random birleştir. Hiç çarların ismini bilmiyorum yani. Üçünü birleştir keser.
Tabii tabii tabii.
Abi bilmiyorum şu an VIP 17 abi.
Kesinlikle.
Benim dinliyor musun? Abi yazık sana. <laughs> Bunu buraya fullledik.
Birliğe şey koymana bile gerek yok ya. Bir tane komutan yap, birlik bir normal askerleri sal yeter.
Haklı.
Yani hani şeyde aynen komutanları çıkar ya bir kahraman yap bak.
Kesinlikle haklı.
Bir tane kahraman 3 tane Arthur olsun. Arthur'u keser abi. Tamam.
Ya işte fakirin çenesini böyle yorarlar işte. Kapat.
<laughs> Ya sen de haklısın abi neyse.
Tabii tabii efendim.
Hayır köle de bu ara buraya kadar dinleyip bir de bizi ciddiye alıyorsanız ciddiye alın çünkü ciddiydik. Sıfır şaka. Değil mi abi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Yani ama şu bir gerçek. Şu gerçeği anlatayım. Çöp yani onu biliyoruz da. Abi 40 bin dolar ne ya? Abi ne bana bir açıklasın ya.
Vallahi
Hani 40 bin dolar ne?
Şimdi şöyle bir izlenim de var. Alan kişilerin çoğu da memnun değil.
Evet. Ya o parasına değmiyor.
Hani çünkü ya adam şimdi şunu söylüyor ya, çok astronomik bir rakam şey yaptım hani harcadım. Sahaya çıktığım zaman herhalde böyle hani Arthur ayak attığı zaman titremesiyle millet korkup kaçacak gibi bir hissiyat veriyor ama öyle pek de O hani rakamın şeyini tatmin etmiyor. Öyle bir izlenimler aldım, duyumlar aldım diye.
Değil mi?
Zaten öyle olsa olur.
Yodit'i al geç mesela. Ne kadar fark eder?
Bak, onu harcayacağın paraya mücevherler yap, tamam mı? Bu mücevherlerin, kırmızıların böyle üçüncü seviyelerin, dördüncü seviyeleri yaparsın, tamam mı artık o paraya, o paralara. Arthur'ların içinden geçersin ki gördükçe <laughs> o şekilde.
Ya ben şöyle düşünüyorum. Şimdi Yodit yapıyorum veya Arthur yapıyorum. Şimdi Yodit'e kıyasla ne kadar verim alıyor mesela? Hani Yodit'le adamı kestim 30K kaldı, 20K kaldı da Arthur'la 80K ordum mu kalıyor mesela? Yani öyle bir etki alman lazım ki yapman lazım. Ciddi bir şey farkı var yani. Maddi fark var.
STR'si çok aşırı yüksek. Statı çok aşırı yüksek.
1.33 hemen hemen bir. Sıfırla çok.
Şeyde de zaten o 120 level 5 yıldız apayrı bir boyutları, hani biz o STR'leri bazı dizilimlerde ulaşmaya çalışabilmek için yok 50 tane matematik yapıyoruz, yok onun bu full'dan bunun bu aynı şeyle şey yapsın, çalışsın, sektirsin, bu kadar şey olsun. Onun ham STR'sine yani kudretine ulaşabiliyoruz ancak.
Bu arada şey ya, savaşçı şarkısıyla falan Arkeya'da bir tane bak şey nasıl diyeyim? Arthur, Durgavati, Atilla koysan, Durgavati Atilla'yı beslese, Atilla Richard'ı beslese Kudreti 2000'i bulur mu lan?
Yo şeyde işte Artu,
Arthur kendine kudret basıyor mu?
gerçi Artu yo o da attı. O da, evet öyle bir şey var. Kağıt üzerinde öyle bir şey var.
Arthur kendine ne kadar kudret basıyor önemli.
Yani
Binin üzerine çok rahat çıkıyor.
rahat çıkıyor.
Bu, tamam. Binin üzerine rahat çıkıyorsa zaten o öbür türlü de zaten 800 falan 900 oradan geliyor. 3 saniyelik 2000'i buluyor kudreti.
Evet. 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi.
<laughs> O ara oyunda sadece 6 kişi de <laughs> abi o sıra oyunda sadece 6 kişi de Arthur var ve videomuzu izlemedi.
Evet. Oğlum biz bu Arthur'u konuşmayacaktık ya. Vallahi çenemizi yorduk ya.
<laughs>
Ya boş ver, kimse ilgilendirmiyor bu ya. Boş ver ya.
Abi neyse.
Vallahi bunun kadar çenemizi kimse yormadı bizim ya.
<laughs> Abi şu an tek bir yer kaldı. Tek bir konumuz kaldı. İki konumuz kaldı. Mızraklar kaldı ve mızraklardan sonra bitiyor. İyi de orada bir finish'i vereceğiz. Ama şöyle bir şey var. Durgavati Guan Yu girdi abi. Şimdi Durgavati Yalçın Hoca'ya bırakıyorum. Guan Yu'da Rıdvan abime bırakıyorum.
Valla doğru yere koydun, ikisi de orada kalsın.
Yani doğru kalsın.
<laughs>
Çünkü birbirlerinden ayırt edecek özellik ikisinin de artısı eksisi var. İkisi de o yüzden birbirini bence dengeliyor.
Hı hı.
Ha, şöyle şöyle söyleyeyim. Eğer yeni yeni başlamışsan orada Durgavati'yi spamlayabilirsin kutulardan. Barbaros'u bir yıldız yaparsın. Durgavati'yi spamlarsın. Durgavati'yi koyarsın süvariye. Ama şey sandıktan kalkmadan önce oynuyorsan büyük ihtimalle senin Guan Yu'nun yıldızı daha yüksektir. Guan Yu ile 3 yıldız Guan Yu ile devam edebilirsin. Çünkü Durgavati'ye sarı kafa basmaya gerek yok.
Valla ben Guanyucuyum, beleş.
Çünkü aynen böyle işte şey yani çünkü 5. 4. sezon bakacağız da büyük ihtimal gelmez ama 5. ya da 6. sezonda kesin değişecek bir kahramana sarı kafa 5 yıldız yapılmaz.
Ya sarı kafa zaten taverna ne bileyim Maraşal yok seferberlik bilmem ne.
Aynen öyle.
Buradaki hiçbir komutana şey yapmıyor yani sarı kafa basmayı.
Başına basılır ya Octavia'ya basılır ya.
Yani biz misal şeye yukarı gelelim. Hani şeyde en yukarıda bir ne Theodora. Bence tam Theodora'ya güzel diyoruz ama sarı kafayı hak edecek bir komutan değil.
Hı hı.
Ay.
Ya abi manyak
Yani
Basmaya verecek
mısın zaten? Sarı kol basıyorsan çarı diyorlar ki
Bedava veriyorlar zaten.
<clears throat> yo yo şimdi öyle bir şimdi tabloyu yaptığımız zaman öyle bir izlenim de olabilir.
al diyor yani. Suleiman satmış bunu köle pazarında.
Yani kalkıp da
He.
yok yok.
Abi onu akıl
taverna
Onu
edecek adam ben sana bir şey diyeyim mi?
komutanlarına
O kahramanı bence öyle düşünmez ya. Bizim şuna kadar izleyen adam düşünmez öyle.
çok aşırı evet,
hani sarı kafaları basıyorsanız sadece çark komutanlarına basın. Valinin ilk 10 komutanlarına basın.
Tabii tabii. Ya zaten onu sürekli söylüyoruz. Gruplarda da söylüyoruz. Videolarda da söylüyoruz. Çarkı kazanan kafalar belli yani komutanlara. Kritik yerlerde ikinci komutan.
Abi kahraman seferberliğinde olan kahramanı zaten para yatıran arkadaşın problemi vardır.
Bu arada Maraşlı'la basılmaz dedi ya ben ona katılmıyorum. Sezar'a, Octavia'ya basılır. Birliğin hasarını %100 artırıyor. Ha sen Ram'la oynayacaksan basmazsın.
Yo yo şey Mareşal nişanıyla mı ne alıyoruz ya şey değil kıta şey olarak demiyorum.
Ama
Ha, salak ha ha ha.
Maraşal nişanlı diyeceksin.
Hani Mareşal Mızrak ya da şey demedim hani bir Mareşalcıya Safarcı ha, o taverna komutanlarına diyorum.
Kahraman seferi. Kahraman seferi. Kahraman
Hani sadece çark Oktavian çark komutanı tabii ki Mareşal
tabii ki
Kahraman seferiyle tavernadan bahsediyor yani.
alabilirsin. Heh.
biliyorum. Sadece basılmaz basılmaz. Basılır mı? Hiç akıl var mantık var.
Yani bunu zaten o arkadaş büyük ihtimal burayı dinlemedi abi. Videonun sonunu alıp bütün şeye kafa bastı. Ne dediniz o işe? Sonra yoruma gelip ana avrat <laughs> söyledi.
Ya orada zaten öyle bir çıkarım yoktu ki. Yani Lubu'nun arkasında daha güçlü olsun zihniyetiyle gidip de dedim ben bunlara kafa basmayın. 3 yıldız 3 yıldız kalsın dedim. Zaten 5. hafta sezon değişecek dedim. Buradan tutup da Theodor'u, Ahsoka falan sokmaya gerek yok yani.
Ya bu tavernadan, sandıklardan, işte ıvır zıvırdan gelenlere zaten kafa basılmaz. Bitti gitti. Sadece çark veya vali. Başka da yok.
Aynen öyle.
Onlara basacaksın ya.
Şimdi abicim geldik bekleme odasına. Bekleme odasında Musa, Boudica, 1. Richard, Barbaros ve Leonidas var abi. Neyden başlamamızı istersiniz?
Abi ana dizilimden başlayalım bence.
Musa. Ha, ben Richard'dan.
Şey gibi bu kılıçta yaptık ya bak Truvana Konstantin'i ayırdık ya mesela iki tane.
Richard'dan.
Burada da mesela Barbaros'la Leonidas'ı ayıralım bence şeylerin yanına.
Ben bunu anlat.
Aynen ayrı zaten şöyle.
Şeye koy o Truvana ile Konstantin'in yanına koy işte gene onları ayır ikinci plan, ikinci seçenek olarak.
Ben de sigara içeyim.
Ha, o mantıklı o zaman. Şöyle abicim, birinci Richard'dan başlıyoruz. Şimdi ben birinci Richard'ı S artı aldım. Nasıl hak etti abi?
Bir şey söyleyeyim. Sigara içecekken ben bunu anlatmaktan yoruldum. Siz konuşun bunu. Ama kesinlikle Leonidas, 5 yıldız Leonidas, Boudica'dan daha iyi diyen bir arkadaş. Sen git 5 yıldızını yap kardeşim. 4 aynı kompun %100 aynı özellikle de karşıda 4 yıldız bir Boudica gelince anlarsın ne demek istediğimi. Hadi görüşürüz.
Ama bir dakika Yalçın hocam. Bu Richard senin işinde hiç konuşmadı.
Harbiden senin hakkın sen kaçıyorsun ha.
Abi senin de yani bu Rıdvan abi burada bir şey diyemez ki.
Abi
Benim mızrağım yok ya.
Senin
Ben fakirim abi. Ben neyini anlatacağım bunu? Bunu Yalçın anlatacak zaten.
abi %90 Rıdvan abi anlattı. Nereye kaçıyorsun?
şöyle söyleyeyim. Mesela meydanda hani ortaya at dokuma dediğimiz ilk kahraman neydi burada? Hannibal'ı değil mi?
Hı hı.
Richard onun 2-3 katı 4 katı arkadaşlar o konuda. Ben kendim oynuyorum şahsen. 80-80-80 zırhlarla full işte yüzüklerle müzüklerle falan 5 yıldız komp bende. Mansa Musa falan hepsi dahil. Meydana atıyorum da ben diğer komplarımla antilere saldırıyorum. Rahat rahat. Kafa rahat. Harika rahat.
Meydana atıyorum, unutuyorum diyorsunuz.
Aynen.
Aynen öyle.
Diğer komplarımı etrafında duruyorum. Richard'ın etrafında duruyorum. İşte güçlü bir Richard mı geldi? Sezar'ı gönderiyorum. Sezar git oğlum. O da 5 yıldız komp benim. Benim kadar aynen.
Atı unut hesabı.
İşte ne bileyim oraya bir okçu mu geliyor, Mulan mı geliyor? Sezar'ı oraya gönderiyorum, onu kestiriyorum. İşte süvariyle zaten hiç değmeme gerek yok. Kılıç mı geliyor? Mulan'ı gönderiyorum. <laughs> İşte onu kestiriyorum. Ama rahat. Ölene kadar da mesela normalde ben 30K 40K olunca hani geri çekerim ya. Bu kahraman zaten asker sayısı azaldıkça kuvveti yükselecek. Kuvvet yükseldiği için daha da çok vuracağını bildiğim için yani 30K 40K kalmış bir kartı geriye çekmenize de gerek yok. Daha fazla vuracağı için öyle derdin de olmuyor. Hani kaleye geri döneyim, geri geleyim bir derdin de olmuyor. Ölene kadar
Ya atıyor unutuyor. Atıyor unutuyor valla. Ne güzel.
yani oyundaki bir numaralı meydancı bak. Bir numaralı. Bunun yaptığını kimse yapamaz. Başka bir sebep.
Katılıyorum. Bunun alacağı raporu hiçbir dizilim alamaz.
Yani bir tane rapor atmıştım WhatsApp grubuna. Ben telefon tabii bozuldu. Gitti. WhatsApp grubunda da bir daha gelemedim. Şöyle anlatayım. 1.1 dakika 32 saniyelik bir savaş raporunda sadece bak kumandan becerileri falan filan kralın kılıçları hepsini geçtim. Hepsini geçtim. İki tane beceri. Tamam mı? Bunun Zor, şey, korkusuz misillemesi, şey zorlu misillemesi. Bir de Boudica'nınki, tamam mı? Zorlu misillemesi. İkisinin zorlu misillemesi 1.2 milyon hasar vurmuştu. 1 dakika 32 saniyede. Yani
Karşı saldırı olduğu için.
karşı saldırı olduğu için arkadaşlar 1.32 saniyede 1 milyon 200 bin askere, yani bu hasar değil aslında. Öldü, hafif yaraladı, ağır yaraladı ya da öldürdü, hepsinin karışımı. Onlar topladım. Yani bayağı bir uğraştım toplamak için. 1.2 milyonluk askeri savaş alanından işte hastaneye göndermiş. Kimini mezara, kimini hastaneye göndermiş. 1 dakika 32 saniyede. Bunun yapabileceği şey başka hiç kimse yapamaz.
Hocam çok güzel anlattın ya.
O zaman bunu en başa mı alıyoruz?
Abi ya bu. Yani defol git Lubu.
Ki onun içinde daha şeyin Boudica'nın kralın kılıcının hasarı var. Onu saymadım. Kum attığı kumandan becerileri, attıkları yıldızlar yok daha işin içinde.
Yalnız o Musa da arkada mükemmel hasar çıkarıyor. Destek olduğuna bakma.
Tabii Musa'da esartı. Mutlak esart.
Musa muhteşem hasar çıkarıyor.
O zaman bir kompta hani üçlü olarak koyabildiğimiz, hani tabii Muğlan şey de var da hani Richard giriyor hani. Richard, Boudica, Musa S artıya rahat bir şekilde koyabiliyoruz yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Üçlü de koyuyor.
Kendi alan teklide de bence de teklide de grup halinde de S artı artı olan grup
Tek komp.
o
Bireysel olarak ve dizilim olarak değil mi?
tabii ki.
Abi ama bir Musa'ya da bir dokunsak mı?
Kesinlikle.
Ne? İkinci sıraya geldi Musa.
Musa tamam, Musa'nın verimini 5. yıldızı alırsın bak. 3'te 4'te bir şey anlamazsın, tamam mı? Normal normal gelir. Musa'nın bütün olay kardeşim 5. yıldızında. 5. yıldızında çünkü hem kudreti artıyor, zırhı artıyor. Kudreti zırh arttığı için işte beslediği becerilerin oranları da artıyor. Onun dışında hasar azaltma etkisi ilave %6 daha artıyor. Tamam mı? %18'lere çıkıyor hasar azaltması. Ve süresini 3 saniye. Yani sebat kaç saniyeydi? 3 saniye değil mi?
6
Evet abi.
Bunun
saniye çıkarıyor.
6 saniye çıkartıyor.
3 saniyeye çıkartıyor.
Bir de bak bu kudret bonuslu, yanlış olmasın yani. 5 yıldızda kudret arttığı için daha çok savunma alıyor aslında savunma aldığı şey.
Evet.
Hani orada %12, %15 yazıyor ya, kudret bonusu olduğu için o kudreti arttığından mesela 3 yıldızda 3 saat saniyeye takılma, örnek veriyorum 3 yıldızda %20 savunma veriyor kudret oranlı olduğu için ama 5 yıldızda mesela %30 %40'lara çıkar yani. Hesaplamak lazım da kudret oranlı olduğu için yani.
Ha, bu kudretini ben savaş raporundan göstereyim. Şu an farm ordular olduğu için. Hemen nerede benim kart kompu? Bir dakikanızı alacağım. Özür dilerim. Kudreti yüksek çünkü 500'ün üzerinde.
Kesinlikle.
Bir de
Ama bunun imzası biraz ağır. Hani Richard gibi şey var.
503 500 503 kudreti var.
İmzası ağır.
5 yıldız. 503 kudret.
imzası sıra tabanlı ama şimdi birebir kapıştırdığın zaman arkada 25-30 hasar atıyor yani. Destek komutanı olmasına
Tabii.
Yok şey Barbaros'un Çar komutanının hasar vereni yapmışlar.
rağmen. Tabii ama Barbaros'tan çok daha iyi. Şey hani hasar vermese bile daha iyi.
Tabii.
Verdiği savunma olarak da.
Şöyle.
Ya statları yüksek bir kere yani. Bütün olay şeyde bitiyor.
Tabii tabii tabii.
Statlarda bitiyor.
Aynen öyle.
Altın yolculuk sayesinde kumandanın verdiği hasarı 3 saniyeliğine %15 artırır. Bu 3 saniye şöyle düşünün arkadaşlar. Bu 3 saniyede bir kartın şeyi zorlu misillemesi 6 defa çalışabilir. Saniyede maksimum 2 defa çalışıyor. Ki sen 4 vs yani 10 kıta, 9 kıta, 8 kıtaya karşı savaşacağın için bunun içinde beceriler var. Ondan sonra kumandan becerileri, imza becerileri, normal saldırılar var.
Tabii şey imzası 8 de denk gelebilir. Bu 3 saniyenin içerisine.
Yani askerlerin saldırıları var. Yani bir saniyede senin aldığın aslında sadece bir kıtadan aldığın hasar 6 tane hasar. Tamam mı? 6, 5, 5 6 tane hasar alıyorsun sadece bir kıtadan. Bir saniyede. Burada senin yani bunu atlama şansı yok. Anladın mı? Yani bir saniyede iki defa alıyor ya. Sen o 3 saniyede bunu 6 defa kullanabiliyorsun yani. %100. Senin 6 tane hasarın %15 bak vuracak demektir. Bu esnada sen kumandan becerisini bunlardan bağımsız tutabilirsin. Hele 18 stekli bir kumandan becerisi attığın zaman alandaki herkes birden böyle mavi yeşilken sarıya turuncu yemiştir. Yani bu bonuslu. <clears throat> Keşke bir de bu kumandan şey bir de basaydı arkasındaki gibi. Tabii ondan yenmez. Ama güzel komp. Bu komp var ya daha 3-4 sezon götürür. Ha, bundan iyisi gelir mi? Gelir. Ne gelir? Bundan iyisi pasif beceri kırıcı gelir gelirse.
O zaman aynen.
Ahsoka'nın kumandanı.
Aynen.
Pasif beceri değil ya. İkinci vuruş gelir o ya. Asoka'yı bağlarsak, Asoka'yı bağlarsak.
As, as, İkinci vuruşta bunun yaptığı işi yapamaz. Karşıt saldırı en iyisi abi.
Karşı saldırı en iyisi bence de meydanda.
O zaman Ahsoka'nın mızrağı niye şey tek başına kaldı öyle?
Çeşit, başka bir çeşit yapacaklar. Belki taverne, kahraman seferine işte düşük bütçeli komplar getirecekler. Düşük bütçeli insanlar için. Onlar da oradan yapacak.
Asoka
Ha.
Bir bakmışsın Ahsoka seçmeli çarka gelmiş olabilir. Yani bu oyun her şey olabilir.
O zaman var mı Sus, sus yani Boudica'ya hiç anlatmayak mı diyorsunuz yani?
O
Bitirelim mi mızrağı?
hiç anlatmaya gerek yok ya. Boudica yani dizilimde her şey şey yapıyor, yerine oturtuyor.
Tamam, bitti. Aynen öyle. Hepsi yerine oturdu. Hocam zaten Yalçın Hoca mızrağı il şey ne diyorlar? Hocalara ne diyorlar büyük hocalara?
Üstad.
Ustad değil ya. Ya bu terim. Tarikat liderine ne diyorlar? Şeyh, he. Şeyh. Abi şunu bir insan da gelip bana desin ki ya bir kere ağzımdan çıkacak lafı bilsin ya.
Mızrağın şeyi.
Böyle dostlar istiyorum. Neyse. Şeyh Yalçın <laughs> Hocam bir yere gitmiyorsun, Sezar geliyor çünkü. Leonidas'ı dediğimiz gibi hocam çok iyi anlattı. Hani B'ye çok almak isterdim ama
Şimdi Leonidas'ı şöyle ben oraya bir dokunuş yapmak istiyorum. Ben oraya hala anlamış değilim.
ben bir daha tutayım şöyle.
Şimdi imzasında Leonidas'ın imzasının ben ona çok baktım, çok baktım da analiz etmem de çok zor. Leonidas'ın imzasının bu diğer kısmı işte 5 yıldızla gelen bilmem ne işte %75'in altına düşerse %15 hasar arttırımı yapıyor.
Hı.
Bu acaba Leonidas'a mı yapıyor yoksa askerlere mi yapıyor? Çünkü İngilizcesine de baktım. Askerlerin hasarı diyor. Ama açıklamanın diğer kısmında canavarlarla vesaire savaşırsan %21 diyor komutanın hasarı.
Canavarları boş.
Canavarlar değil. Şimdi işte o imzasının hani %75 değerinin altına düştüğü zaman bu aynı anlam çakışması şeyde de var. Octavian'da da var. Acaba dizilime mi veriyor?
Aslında çok anlaşılır.
Hani demek istediğim o dizilimi mi veriyor?
Söyleyeyim bak. Anlatayım. Bak.
Yani o %75'in altında.
Okuyorum.
Onu da işte şu anki raporlara bakarak kestirmek çok zor.
Rıdvan,
Hani faydalı mı faydalı değil mi?
Rıdvan burada mısın? Ona detaylı rapor lazım. Rıdvan burada mısın? Rıdvan. Hadi. Neyse. Normal saldırıdan isabet aldığında büyük ihtimalle saldırı
Diziden sigara çıkmış.
Geliyor mu sesim?
Geliyor.
geliyor. Bak işte. Tamam, bu karşı saldırı.
Evet, söyle.
Tamam, bunu geç. Birliğin birimleri %50'nin altına düştüğünde, ben de bir level okuyayım sana. Birliğin birimleri %50'nin altına düştüğünde verdiğin hasarı %1.49 artırır. Bu okuduğum oranlar bir level içinde, bir seviye.
Hı hı. Hı. Yok şey değil, o oran değil. Hani orada şimdi birliğin diyor.
Hı. Bak, bak birliğinin, bak, şöyle bak, şu açıklamama izin var.
Ben mesela hı
Yani diyor ki askerlerinin sayısı, birliğin sayısı %50'nin altına düştüğünde. 100K askerin varsa yani 50K askerin kaldığında diyor. Tamam mı?
hı hı.
Düştüğünde verdiğin hasarı diyor. Verdiğin hasarı dediğine göre bu Leonidas'ın hasarı.
Hı.
Askerlerin.
Aynı şeyi düşünüyorum ben de.
Ama ben orada İngilizcesine de baktım hocam.
Bu Leonidas net ver.
Bak net Leonidas'ın hasarını.
Hı. Şimdi İngilizcesinde de
Bak bu tarz, şöyle söyleyeyim bak. Bu tarz beceriler var. Tamam mı? Bu tarz becerilerde diyor ki mesela kahramanın hasarını, kumandanın, hani kumandanın hasarını. Mesela şeyde ne diyor?
hı hı.
Octavia'da ne diyor? Birliğin hasarını artırır diyor. Birlik deyince askerler de giriyor, komutanlar da giriyor işin içine.
Hı hı.
Başka bir mesela imzada da beceride diyor ki kumandanın hasarını der. O da diğeri de ki sıradaki kumandanın hasarını der.
Hı.
Burada ne diyor? Verdiğin hasarı diyor. Senin verdiğin
Ama bak çeviride hata olabilir dediği doğru. İngilizcesinde ne yazıyor?
İngilizcesinde yanlış hatırlamıyorsam şey yazıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şey, your troops, askerlerin. Hani yanlış hatırlamıyorsam. Hatta dur ben bir yandan oyundan şey yapmaya çalışayım.
askerlerin verdiyse taverna kadar vuruyordur işte. Tavernada
Çünkü şu an
Octavian'da da o sıkıntı var.
Octavian'da ben sordum. Birliğin hasarı. Ben bir de gördüm, ben de 5 yıldız Octavia var.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim ben sana. 45 saniyede kestiğim bizim arkadaşın okçusunu 28-29 saniyelerde kestim. 5 yıldız olduktan sonra.
Hı.
Anladın mı?
birliğe mi veriyor Octavio?
Octavia birliğe veriyor. Komple Sezar.
Komple değil mi? Aynen.
Komple komple her şey.
Şey 8 8 şey 8 stack'ini birliğe veriyor değil mi?
Her şey.
8 stack olduğu zaman şeyde dizilimde.
Tabii tabii tabii. Tabii. Çok rahat oluyor ki zaten. Sıra tabanı pat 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 oluyor hemen. Çok rahat.
Her tur oluyor zaten o ya. Öbür tura da yetişiyor.
Her türlü oluyor. Her türlü oluyor. Benim Octavian'ın raporlarında imza becerisi mesela hani böyle tek attık. Yani mesela Barbar 30 lira Barbara tek atıyorum ya. Tek atıyorum ya. İmza becerisine bakıyorum orada araba. 20K vurmuş, 20K vurmuş. Yani Octavian imza becerisinde patlamış. O Leonidas'ına sardı abi. Ama imza becerisi dedim mi? Leonidas'ın imzasını, Boudica'nın imzasını. Ben Boudican imzası derim. Bak ben akıl seviyesini okuyayım. Normal saldırıdan isabet aldığında %25 ihtimalle saniyede bir defa karşı saldırı yapar. Tamam, bu Leonidas'ın da var. Karşı saldırı yapıyor. Tamam mı? Saldıran hedefe kudret hasarı verir. Hasar oranı %175. %175 oranla vuruyorsun. Savaşta en yüksek kudrete sahip kahramanın kudretini 15 artırır. Richard'a da 15 kudret veriyor. Ve kalıcı veriyor.
Şimdi şöyle Leonidas şeyle Boudica ile kıyaslanamaz zaten. Bende 5 yıldız Boudica var. Bu şey Leonidas var. 0 yıldız Boudica var. Raporlara bakıyorum. 0 yıldız Boudica neredeyse 5 yıldız Leonidas kadar vuruyor.
Evet.
Leonidas'tan hayatta kıyaslanamaz ama şimdi mesela ben şeyine bakıyorum İngilizcesine 175.
Increases your damage diyor. Senin hasarını.
Ha, bu arada 5 yıldız Boudica karta 45 ücret veriyor toplam. Bu kartın
Orası apayrı bir şey.
O zaman çeviride hata yok ya. Direkt Leonidas'ın vurduğu hasardan bahsediyor.
Increase your damage ya senin hasarın diyor. Senin hasarına verdiğin hasara diyor şey eklenir diyor. Ekleme yapılır. %15 ekleme yapılır diyor.
Neyse zaten çok önemli değil. O kadar da. Vuruyorsa vuruyor işte. Boş ver. Vursun da.
o yüzden yani aylar öncesinde diyorduk ya paket alırken hani bu Mulan'la Leonidas'ın paketi. Leonidas'tan uzak durun, Mulan alın geçin. İkisi de aynı para. Bir Mulan'a bak, bir Leonidas'a bak.
Aynen öyle.
Mulan oyundaki nadir şeylerden komutan yani DPS'i imza yeteneğindeki o
Çünkü Çinli.
oranı yüksek. Hayır şimdi oranı yüksek. Bir de %85 ihtimalle 3 sefer %190 vuruyor. Şimdi hani şey <laughs> mesela Samet ya bilecek.
Çünkü Çinli.
Hani Dai'nin R3'ü gibi bir yeteneği var ya. Oyunda eşsiz bir yeteneği var hani imzası.
Çünkü Çinli.
Çünkü Çinli. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu Lubu'nun hayatını okudum. Bu Wikipedia'dan falan. Sonra oturdum 3-4 tane 3 hanedanlık döneme ait filmi izledim. Tamam mı? Zaten filmde de gösteriyorlar. Lubu böyle oyunda gösterildiği gibi uçan kaçan ya da animelerde gösterildiği gibi uçan kaçan bir kahraman değil gerçek hayatta. Tam tersine 3 hanedanlık döneminde en barışçıl adam. 3 hanedanlık var ya, 3 krallık döneminde. En barışçılı bu.
Kılıç tutmayı bile bilmiyor.
En barışçılı bu. Hatta yani savaş alanına bile inmiyor adam. Tamam mı? Aralarındaki en agresifi de Guan Yu.
Ga-
Guan Yu en savaşçısı da Guan Yu.
Garibim Guan Yu kullanıyor değil mi?
Aynen. En savaşçısı da Guan Yu. En şerefsizi
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا.